Herkese merhaba arkadaşlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz ve Griff etkinliğinin haritaları, detayları, bütün her şeyi belli oldu. Bir sneak peek videosuyla daha karşınızdayım. Bildiğiniz gibi Griff etkinliği 23 Temmuz tarihinde gelecek. Ve 23 Temmuz tarihinde bu etkinliği eğer bitirebilirsek erkenden, yani yaklaşık bir hafta önceden Griff'e ücretsiz bir şekilde sahip olabileceğiz. Eğer 23 Temmuz'daki etkinliği bitiremezsek 29 Temmuz tarihinde Griff'i kutulardan da çıkartabileceğiz. Etkinliğin detaylarından kısaca bahsedeceğim. Şu anda Supercell'in bana sağladığı test hesabı üzerindeyim ve hop diye Griff'i döndürüyorum. 5 tane haritadan bahsedeceğim. Hatta o haritalarda Griff'le oynayacağız. Bir yandan da sizlere taktiklerini anlatacağım. İlk olarak etkinliğimiz bir 15 galibiyet etkinliği, yani biraz zor bir etkinlik olacak ve 3 tane de kaybetme hakkımız var. Eğer 15 galibiyete ulaşamazsak, yani 3 mağlubiyet alırsak 15 galibiyete ulaşamadan 3 tane ekstra hak alma şansımız var ve 59 elmas karşılığında ilk 3 hakkımızı satın alabileceğiz. Eğer ikinci kez bir kere daha 3 hak satın almak istiyorsak bu sefer maliyeti 69 elmas olacak ve üçüncü kez 3 hak satın almak istiyorsak bunun da maliyeti 79 elmas olacak. Bu videoya sizden bir 5000 like bekliyorum. Eğer 5000 like'tan fazla gelirse Griff etkinliği geldiğinde 15 galibiyete ulaşıp onu da bir video olarak sizlerle paylaşacağım. Aynı zamanda aşağıdan ücretsiz şekilde kanala abone olup bildirimleri açarsanız bu tür içerikleri de kaçırmamış olursunuz. Şimdi isterseniz hemen taktiklerimize geçelim. İlk 3 maç oyun alanı ismindeki savaş topu haritasında, yani şu anda ekranda görmüş olduğumuz haritada oynanacak arkadaşlar. Burada alınabilecek komplardan bahsedeyim. Burada Colt alınabiliyor arkadaşlar. Bibi alınabiliyor. Yine Mortis alınabiliyor. Tabii ki eğer iyi bir Mortis oyuncusuysanız. Bu arada ben şöyle şuradan golümü de atayım. Aynı zamanda yine Jin, B, Emz gibi karakterler alabiliyorsunuz. Jin, Sandy alabilirsiniz yine. Sandy özellikle yeni aksesuarıyla bayağı güzel iş yapıyor. Sandy alabilirsiniz. Ve özellikle dediğim gibi arkadaşlar burada Emz çok iyi bir kontrol sağlıyor. Bence bir tane mutlaka Emz alın, Bibi alabilirsiniz. Ama mutlaka ama mutlaka takım arkadaşlarınızla girin. Açıklamada Discord serverımız var. Discord serverı üzerinden şuradan bir tane de ulti atalım. Discord server üzerinden kendinize takım arkadaşı bularak bu şekilde girerseniz çok daha rahat edersiniz. İlk haritamız bu. İlk 3 galibiyet. Burada hiç mağlubiyet almadan bitirmeniz önemli. Çünkü ilk 3 maç zaten en kolay maçlar oluyor biliyorsunuz. Burayı namağlup, yani mağlubiyetsiz bir şekilde bitirebilirsek eğer ondan sonra ki haritalarda bu mağlubiyetlere ihtiyacımız olabilecek. Şöyle devam edelim yine. Özellikle yeni aksesuarlar bayağı bir iyi. Mesela Spike'ın da yeni aksesuarı güzel. Spike'ı vesaireyi de kullanabilirsiniz. Ama özellikle dediğim gibi Colt, Mortis, Bibi, Jin, B, Emz ya da eğer çok iyi oynuyorsanız Mortis'i burada alabilirsiniz. İkinci haritamız soygun haritası olacak ve Pit Stop ismindeki haritada oynanacak. Yani 4. 5. 6. galibiyetleri burada almamız gerekiyor. Ve burada da Bull, Edgar ve özellikle Buzz varsa arkadaşlar Buzz çok çok iyi. Buzz alabilirsiniz. Bull hem defansta hem ofansta, yani saldırıda çok çok iyi. Ve bunun dışında yine El Primo biliyorsunuz çok güçlü. El Primo alınabiliyor.
Dynamike alınabiliyor. Colette alınabiliyor ama Colette çok fazla tercih edilmiyor arkadaşlar. Burada biraz daha tank karakterlerle gidip hızlı bir şekilde karşıdaki kasaya vurmanız ve hızlı bir şekilde patlatmanız. Başka alınabilecek karakter var mı diye bakıyorum. Yine Nita, Tara vesaire gibi şeyler olabiliyor. Ama en çok alınan karakterler birincisi Bull. Çünkü Bull biliyorsunuz özellikle kasanın yanına doğru geldiği zaman yıldız gücünün de etkisiyle çok fazla hasar çıkartabiliyor. Edgar mutlaka deneyebilirsiniz burada. Edgar gerçekten iyi iş yapıyor. Buzz'ınız varsa dediğim gibi Buzz'ı da deneyebilirsiniz. Ve Bibi de yine alınabilen güzel karakterlerden. Şuradan bir tane daha vuralım. Ve bu maçı da böylelikle alabiliriz. Üçüncü haritamız Kuşatma, Üret ve Saldır ismindeki harita. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz harita arkadaşlar. Burada da yine Squeak, Stu, Frank, Buzz gibi karakterler alınabiliyor. Buzz özellikle çok çok güçlü şu an. O yüzden Buzz eğer varsa elinizde ya da takım arkadaşlarınızdan birinde varsa mutlaka Buzz'ı tercih edebilirsiniz. Yine Bibi burada çok alınıyor. Gale alınabiliyor. Yani burası daha çok böyle duvarlı bir map olduğu için yine atıcı vesaire de alabilirsiniz. Başka alınabilecek karakterler var mı? Yine Colette var. Surge var. Belle var. Belle de oynayabilirsiniz arkadaşlar. Ama dediğim gibi yani en çok alınan karakterler burada Squeak, Stu, Frank ve Buzz, bir de Bibi'yi sayabiliriz. Özellikle Bibi'yi alacaksanız yine kalkan veren yıldız gücünü almanız lazım. Daha fazla dayanıklı olmanız ve orta tarafta ölmeden oradaki bütün şeyleri, civataları falan toplamanız lazım. Yani Bibi'nin olayı daha çok civataları toplamak. Bakın görüyor musunuz abi Buzz'ı? Buzz oradan bir stun atıyor, işi bitiriyor zaten. Gerçekten inanılmaz yani. Çok güçlü bir karakter. Şöyle şuraya bir tane hatta şey atalım. Ben öleceğim ama şuradan biraz bombayla orayı da patlatalım. Tabii Griff etkinliğini Griff'le oynayamıyoruz. O yüzden şu anda sadece Supercell'in test hesabı üzerinden hem de Griff'i göstermiş olayım. Griff gerçekten çok güçlü bir karakter. Yani Griff'i umuyorum ki buradan ücretsiz bir şekilde alabilirsiniz. Ama eğer alamazsanız da yine 29 Temmuz tarihinde kutulardan çıkartabileceğiz. Kutulardan da çıkartabilirsiniz. Buradan alamazsanız şurayı bir alalım. Ve 3. haritamızı da bu şekilde söylemiş olduğum karakterlerle geçebilirsiniz arkadaşlar. Ben alınabilecek bütün karakterleri hemen hemen söylüyorum. Siz bunların içerisinden kendinize göre uygun olanlardan seçim yapabilirsiniz. Geldik dördüncü haritamıza. Dördüncü haritamız katmanlı kek haritası arkadaşlar. Burada da alınabilecek karakterlerde iki tane tank ya da bir tank bir de yarı tank. Yani bir tane mesela Mortis, bir tane El Primo, yanına da Poco şeklinde girebilirsiniz. Dediğim gibi burada en önemli şeylerden bir tanesi takım olarak girmek arkadaşlar. Mutlaka ama mutlaka kendinize Discord serverımıza gelerek takım arkadaşı bulabilirsiniz. Takım arkadaşı olmadan girerseniz kazanma ihtimaliniz çok çok zor. Yani randomlarla kazanma ihtimaliniz her etkinlikte olduğu gibi neredeyse imkansız. O yüzden hani böyle bir şey denemek yerine takım arkadaşıyla girmeniz çok çok daha iyi olur. Ve orta tarafta burada mümkün oldukça kontrolü sağlamaya çalışıyorsunuz. Yine tabii şu anda ben hani şey yapıyorum, ortadan giriyorum ama normalde ortadan girmemek lazım aslında. Biraz daha kenarlardan Şöyle koridor kontrolünü sağlamak çok daha önemli. Mesela şuralarda falan durup bir kişiye buradan kontrol sağlamak çok daha önemli. Başka neler alınabilir? Jackie alınabilir. Yine Piper, Jin gibi karakterler tercih edebilirsiniz. Şuraya bir tane şey koyalım. Orayı patlatalım. Gerçi çok da gerek yokmuş. Vurma bana, vurma vurma vurma. Tamam tamam, oradan kaçtım. Güzel. Başka alınabilecek karakter var mı? Yine Tick vesaire gibi karakterler alabilirsiniz arkadaşlar. Atıcı karakter oynamak istiyorsanız. Brock alabilirsiniz. Belle alabilirsiniz. Ama dediğim gibi burada yani Sprout falan gibi karakterler de alabilirsiniz. İyi oynadığınız karakterlerden. Bu söylemiş olduğum karakterler burada oynanan yani yoğun olarak oynanan karakterler. Bunların içerisinden iyi oynadıklarınızı seçebilirsiniz. Ve bu da dördüncü haritamız. O yüzden bu biraz daha zor olacak bir harita. Bu diğerlerine göre daha zor olacak arkadaşlar. Şöyle bir tane buraya şey koyayım. Patladı ama ölmedi. Ama bak geriye doğru itti. Colt'un kucağına doğru. Oğlum vursana. Dördüncü map'imizi de bu şekilde bitirebiliriz. Ve geldik son haritamıza. Son haritamızda Acute Angel, İngilizce ismi Darachi ismindeki şu an ekranda görmüş olduğunuz harita arkadaşlar. Bu haritada da Tara, Jin ve Sandy kompu en çok kullanılan komplardan. Yine bunun dışında Jesse, Mortis ve Mr. P'yi de kullanabilirsiniz. Mr. P de gene çok fazla karşı tarafı bozan karakterlerden. Özellikle burada Jin kullanmanızı tavsiye ederim elmas kapmacada. Eğer iyi bir Jin oyuncusuysanız ve çekebiliyorsanız rahat bir şekilde bence kesinlikle kullanın. Yalnız ne vurdum be. Bütün herkese ulti üzerine ulti. Hepsini aldım. Çünkü Jin'le mesela karşı taraf tam şeyleri topladığı anda, elmasları topladığı anda karşı taraftaki rakiplerinizi alabiliyorsunuz arkadaşlar ve bayağı bir avantaj sağlıyorsunuz. Yine Sandy'yi burada mutlaka bence deneyin. Çünkü Sandy'nin özellikle yeni aksesuarı çok güzel. Yeni aksesuarla birlikte Sandy gerçekten inanılmaz bir karakter haline dönüştü. O yüzden Sandy'yi de deneyebilirsiniz arkadaşlar. Yalnız gelme buraya. Gelme buraya, gelme buraya, gelme buraya. Tamam, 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 tamam. Ha, öldün, öldün. Aha, orada bir tane de elmas bıraktı bize. Onu da oradan alalım. Elmas kapmacayla bitecek olması biraz enteresan. Normalde genelde pek elmas kapmacayla bittiğini görmeyiz ama bu sefer elmas kapmacayla bitecek arkadaşlar. Bu sırayı da ben size bu şekilde veriyorum. Supercell'den aldığımız bilgi bu. Bir sneak peek videosu yani bu aslında. Ve bu arada bunun gibi daha fazla sneak peek videosu ve taktik videosu istiyorsanız lütfen videoya da bir tane like atmayı unutmayın arkadaşlar. Her etkinlikte bu tür taktik videolarını sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Tabi yapmanız gereken aslında sadece koridorların kontrolünü sağlamak. Herkes bir tane koridor alacak. Şu anda biz biraz daha kim kime dumduma oynuyoruz ama normalde koridorların kontrolünü sağladığınız zaman çok rahat bir şekilde alabiliyorsunuz arkadaşlar. Şurayı da alalım. Geriye doğru kaçamıyorum. Gale yavaşlattı beni. Yalnız var ya 8 tane yükleri var. Bak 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 bak, Bibi geliyor. Bibi geliyor. Yine Max alabilirsiniz burada. Max de çok güzel bir karakter arkadaşlar. Yine Belle kullanabilirsiniz. Emz kullanabilirsiniz. Hani kullanabilecek diğer karakterler. Dynamike iyi oynuyorsanız Dynamike alabilirsiniz arkadaşlar.
Şöyle yapalım da. Tamam, ben şöyle burayı da alayım ve bu da son haritamız arkadaşlar. 15 galibiyete ulaşacağımız harita. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Etkinlikte başarılar diliyorum. Dediğim gibi 15 galibiyete ulaşamazsanız elmas karşılığında da satın alabileceksiniz. Eğer elmasınız varsa ve Griff'e erkenden erişmek istiyorsanız bir artı 3 hak daha alabilirsiniz. Hatta artı 6 ya da artı 9 hak da alabilirsiniz. Eğer bu tür taktik videolarını faydalı buluyorsanız aşağıdan 2 saniyenizi ayırıp lütfen bir tane like atmayı unutmayın. Aynı zamanda bu tür içerikleri kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Ve son olarak marketten kod bölümüne Onur yazarak da bana destek olursanız çok ama çok sevinirim. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.